Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey bağışlaması bol Allah'ım! Bizleri en güzel şekilde yarattın, yüce İslam dininle onurlandırdın. Bizleri bu güzel ve onurlu yoldan ayırma ya Rabbi. Bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun, rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah. En büyük öksüzlüktür Kur'ansızlık, bizleri Kur'an'dan öksüz bırakma Allah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu sadıkul vaadul emin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eyahsebul insanu en yutrake süda. İlâ ahiril aye. Sadakallahul azim. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler. Çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. En kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle, özlemle sizleri selamlıyorum. Yine her hafta bizlerle beraber olan, bizlerin programına katılan, bizlerle dua eden, gözyaşı döken, Rabbinin ipine sımsıkı sarılan, şu mübarek cuma günü bizlerle olan Balkanlardaki soydaşlarım.
Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri bugünlere eriştirdi. Siz kıymetli dinleyenlerimle, izleyenlerimle, takipçilerimle buluşturdu. Her hafta sizlerle beraber oluyorum. Sizlerin evlerine, iş yerlerine, mekanlarınıza misafir olmaya çalışıyorum. Sizleri konularda, seçtiğimiz konularda aydınlatmaya, bilgilendirmeye çalışıyorum kıymetli dinleyenlerim. Her zaman olduğu gibi ben ağlatan hocanız Nuri Böcekbakan. Bu haftada sizler için konu seçtim. İnsan huzuru ibadetle elde eder. Huzur ibadettedir. Huzur İslam'dadır diyoruz. Değerli dinleyenlerim, kainatta her varlık belli bir amaca yönelik yaratılmış, halk edilmiş. Varlıklar içerisinde akıl ve iradesiyle seçkin bir yere sahip olan insan da yüce bir gaye için dünyaya ne yapmış? Gönderilmiştir. Cenab-ı Hak bu hususu insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder ayeti kerimesiyle bizlere haber vermiştir. Eyahsebul insanu en yutrake süda. Kardeşlerim, ibadet samimi bir niyetle İslam'ın emir ve yasaklarını gözetmektedir. Yüce Rabbimizin verdiği namütenahi nimetlere şükretmek, teşekkür etmektir. İbadet, imanın hayata yansımış halidir. İnsanı kötülüklerden koruyan bir kalkan, huzura ve mutluluğa ulaştıran bir kılavuz. İbadetler sadece kişiye değil, şahsa değil, bütün bir topluma iyilik ve hayır getirir. Evet, namaz kişiyi hayasızlıktan, günahlardan ve yanlışlardan korur. Bununla birlikte mümin namaz kıldığı halde Allah'ın emir ve yasaklarını çiğnemeye, ailesine, komşusuna ve diğer insanlara eziyet etmeye devam ediyorsa kıldığı namazları gözden geçirmelidir. Bakmalıdır ki ben namazdan neden yararlanamıyorum? Zeki insana paylaşmayı, ihtiyaç sahiplerine destek olmayı, Evet, cimrilik ve tembellikten arınmayı zekat insana hatırlatır. Zeki insana zekat bunları hatırlatır. Müslüman bencillik, cimrilik, hırs, haset, israf, faiz, gurur ve kibirden uzaklaşmadığı müddetçe zekatın gerçek mahiyetini kavrayamamış demektir. Evet, zekatın gerçek mahiyetini kavrayamamış demektir. Hac, insanların Allah katında bir tarağın dişleri gibi denk olduğunu, tevhid ve vahdeti, marifet ve hikmeti, mahşeri ve hesabı hatırlatıyorsa amaç hasıl olmuştur. Eğer hatırlatmıyorsa amaç hasıl olmamıştır. Oruç insana takvayı ve sabrı öğretir. Şayet mümin yalan söylemeyi, gıybet ve dedikoduyu, kul ve kamu hakkı yemeyi sürdürüyorsa, hadis-i şerifte işaret edildiği üzere oruçtan kendisine sadece açlık ve susuzluk kalmıştır. Başka bir şey yok. Faydalanamıyor. Oruç ibadetinden faydalanamıyor. İbadetler sadece belli bir zaman ve belli bir mekanla sınırlı değil kardeşlerim. Aramızda sevgi, saygı, şefkat, merhameti yaymamız, iyiliği yeryüzünde egemen kılmak için gayret göstermemiz de bir ibadettir. Rızkımızı helalinden kazanıp helal yollarda harcamamız da bir ibadet. Çalışmamız ve üretmemiz vatanımıza, milletimize ve tüm insanlara faydalı olmamız da büyük bir ibadettir. Yeri geldiğinde insanlara eziyet veren küçücük bir engeli yoldan kaldırmamız dahi büyük ibadetlerden sayılır. Kardeşlerim, Müslüman için ibadetin olmadığı bir hayat düşünülemez. Kulluğunuz ve niyazınız olmasa Allah size niye değer versin ki? Buyuran Yüce Rabbimize ibadet etmek, onun rızasını kazanmak, sevgisine nail olmak bizler için kazançların en büyüğü.
En yücesi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır hadisi şerifi gereğince ömür sermayemizi ibadetlerle ve salih amellerle değerli kılmak, karşılığında da ahiret yurdunu elde etmek ne kıymetli bir kazanç insanoğlu için. Çocuklarımıza güler yüz ve tatlı dille ibadet alışkanlığı kazandırmak onlara bırakabileceğimiz en değerli, en yüce mirastır. Evet, sözlerimi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitirmek istiyorum. Sonlandıralım. Allah'ım, seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım et. Bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah. Hayırlı cumalar diliyorum. Rabbime emanet olun. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Hoşça kalın, mutlu kalın efendim.